Doğal ve beşeri faaliyetler sonucu açığa çıkan sülfür ve azot oksit gibi kimyasal maddelerin atmosferdeki su buharı ile birleşerek yeryüzüne kar veya yağmur olarak düşmesi sonucu nokta nokta oluşur verilmiş. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere hangi küresel çevre sorunu gelmelidir? Özellikle azot oksit ve sülfür gibi kimyasal maddelerin su ile ya da kar taneleriyle karışması sonucu asit yağışları meydana gelir. Yani yukarıdaki boşluğa gelmesi gereken kelimemiz asit yağışlarıdır. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı oldu. Ozon tabakasının seyrelmesi çeşitli gazlar, kloroflorokarbon gibi gazların da başında olduğu gazların ozon tabakasına zarar vererek buranın daha da incelmesine sebep olmuştur. Çölleşme ve kuraklık dediğimizde ki yağışların azalması, sıcaklığın artmasıyla birlikte çölleşme ve kuraklık da artmıştır. Küresel iklim değişimi insan yine bunu etkileyebiliyor. Yukarıda zaten hani azot oksit, sülfür gibi gazlar dediği için bunu özellikle dikkate almadık. Atmosferdeki su buharıyla birleşmesi gibi özellikleri söylediği için. Sel ve taşkınlar zaten kimyasal bir süreç değil sel ve taşkınlar. Bu şekilde değerlendirmemizi yaptık. Yukarıda verilen gazlardan hangileri atmosferde birikerek küresel ısınmaya neden olur? Hidrojen özellikle kokusuz ve metal olmayan bir özelliktedir ve ağır metallerde içermediği için burada küresel ısınmaya neden olmaz. Metan ve karbon ise özellikle küresel ısınmaya sebep olan önemli gazlar arasındadır. O yüzden burada doğru cevabımızın 2 ve 3 yani D şıkkı olduğu söylenebilir. Sanayi devrimiyle birlikte gelişen ekonomik faaliyetler kaynakların aşırı ve bilinçsiz kullanımına neden olmuştur. Buna bağlı olarak hızla artan çevre sorunları sınır tanımaksızın ekosistemi tehdit eder duruma gelmiştir. Buna göre aşağıda verilen küresel çevre sorunlarından hangisinin etki alanı daha geniştir? Ki özellikle dünya çapında etkisini göstermeye başlayan küresel iklim değişikliği birçok doğal dengenin bozulmasına sebep olmaktadır. Ve etki alanı küresel dediğimizde, yani küresel bütün dünyayı kapsayan şekilde değerlendirildiğinde zaten kelime anlamı olarak da yukarıda bahsedilen durumu kapsıyor. O yüzden B şıkkı doğru cevabımız oldu. 2000 yılından 2013 yılına kadar her yıl dünya uzaydan fotoğraflandı. Buna göre 12 yıl içinde dünya neredeyse 2,3 milyon kilometre karelik ormanını kaybederken sonradan ağaçlandırma kapsamında yapılan çalışmalar neticesinde ise 800 bin kilometre karelik orman alanı kazanıldı. İki rakam kıyaslandığında ise ormanların bu süre zarfında hızla yok olduğu dikkat çekmektedir. Haritaya bakıldığında en çok kaybın Endonezya, Malezya, Paraguay, Bolivya, Zambiya ve Angola gibi ülkelerde olduğu görülmektedir.
Basından orman tahribinin yaygın olarak yapıldığı ülkeler düşünüldüğünde aşağıdakilerden hangisi bu ülkelerin ortak özelliği olarak gösterilebilir? Ki bunların hepsi yoğun nüfuslu değiller. Endonezya ve Malezya bunlar içerisinde en yoğun nüfuslu alanlar ama diğerleri için aynı şeyi söylemek mümkün değil. Yüz ölçümleri aynı değil ki Endonezya, Malezya gibi ülkeler daha geniş alanları kapsayabiliyor. Afrika ülkeleri olmaları diyor. Özellikle Paraguay, Bolivya bunlar Amerika'da, Güney Amerika kısmında. Gelişme seviyeleri düşük. Bunlar hepsinin ortak noktası. Ki sanayi faaliyetleri bu alanlarda zaten gelişmemiş. O yüzden gelişmemiş ülkeler olduğu için gelişme seviyelerinin düşük olmaları hepsi için ortak noktayı oluşturdu. Ki gelişmemiş ülkelerde doğal kaynaklara verilen önem daha da az ki orman tahribi daha fazla olabiliyor. D şıkkını doğru cevap olarak aldık. Küresel çevre sorunları hem gelişmiş hem de gelişmekte olan ülkeleri etkilemektedir. Buna göre bu sorunların 20. yüzyılda baş döndürücü hıza çıkmasında faaliyetlerinden hangileri etkili olmuştur? 20. yüzyılda özellikle sanayileşmenin ve teknolojinin hızla gelişmesi burada özellik olarak küresel çevre sorunlarında önemli bir etken olmuştur. Ancak tarım için aynı şeyi söyleyemeyiz. Tarım özellikle 20. yüzyıldan sonra çok hızlı bir şekilde küresel çevre sorunlarına sebep olan bir etken olmamıştır. O yüzden burada doğru cevabımızın 1 ve 2 yani D şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Dünyada sera etkisi oluşturan çevre sorunları kaynaklarından hangilerinin oluşturduğu emisyonlarla gerçekleşir? Ki enerji üretimi sırasında fosil yakıtlarının kullanılması, özellikle kömür, petrol gibi, sanayi tesislerinden çıkan gazlar, ulaşımda kullanılan motorlu kara taşıtları yine onlarda petrol gibi bazı önemli kaynaklarla ve havayı kirleten kaynaklarla çalışıyor. O yüzden üçünü de aldık. E şıkkı doğru cevabımız oldu. Asit yağmurları ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Su ve toprak ortamlarındaki asit dengesini bozar ve buradaki canlılara zarar verir. Doğru bir ifade. Bazı balık türlerinin yok olmasına sebep olur. Ağaçlardaki büyüme ve gelişmeyi engeller. Göl ve nehirlerdeki planktonları, plankton küçük canlılar ki bunların artması değil azalmasına sebep olur. Çünkü oradaki asit dengesini bozuyor, canlılara zarar veriyor. Bazı canlıların yok olmasına sebep oluyor. İşte o canlılar arasında planktonlar da var. O yüzden bu artma da azaldı. Tarihi eserler üzerine ciddi tahribata yol açıyor o asit yağmurları, asit yağışları. O yüzden burada göl ve nehirlerdeki plankton sayısını azalttığı için D şıkkı doğru cevabımız oldu.
İnsanların çeşitli etkinlikleri sonucu atmosfere verilen gazlar buradaki ozonun azalmasına neden olur. Bu olaya ozon seyrelmesi denir. Buna göre ozon seyrelmesi etkenlerinden hangilerine bağlı olarak ortaya çıkar? Fotosentez sonucu açığa çıkan oksijen doğal bir süreci ifade etmekte ve bu ozonun seyrelmesine ya da ozon tabakasının seyrelmesine etkili olmamaktadır. Jetlerden çıkan egzoz gazları, yine baktığımızda sanayi tesisleri, termik santraller, taşıtlardan çıkan egzoz gazları, kloroflorokarbon gazları. Bunlar özellikle buzdolapları, klimalar, deodorantlarda bulunan gazlardır ve ozona çok büyük zarar verir. O yüzden 2 ve 3'ü aldık. D şıkkı doğru cevabımız oldu. Yukarıda verilenlerden hangileri asit yağmurlarına neden olur? Endüstri tesislerinden çıkan gazlar, volkanik püskürmelerle ortaya çıkan gazlar, ısınma amaçlı kullanılan yakıtlar ki doğalgaz, odun, kömür gibi, bunlar da yine aynı şekilde asit yağmurlarına neden olmaktadır. O yüzden E şıkkını üçünü de doğru cevap olarak dikkate aldık. Dünyanın sanayileşmiş bölgelerinde yoğun olarak fosil yakıtlar kullanıldığı için asit yağmurlarının görülme olasılığı bu alanlarda daha fazladır. Buna göre harita üzerinde gösterilen alanlardan hangisinde asit yağmurlarının görülme olasılığı daha yüksektir? Dünyada sanayileşmiş ve şehirleşmiş alanlar arasında özellikle de fosil yakıt kullanarak çevre kirliliğine en çok sebep olan ülke Çin'dir. Çin'in burada gösterildiği merkez 4 numaradır. Ki 4 numara ki dünyadaki bu anlamda en önemli örnek diyebiliriz asit yağmurları ya da fosil yakıtların kullanımı kısmında. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı 4 numara oldu. Ozon ve ozon seyrelmesiyle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Ozon gazı atmosferin üst katmanlarında bir tabaka oluşturarak güneşten gelen zararlı ışınları süzer ki biz bunlara ultraviyole ya da mor ötesi ışınlar diyoruz. Bunları süzmek görevi oluyor. Ozon bir sera gazı olduğu için iklim değişikliği üzerinde etkilidir ki bu da doğru bir ifade. Egzoz gazları ozon seyrelmesine neden olur. Ozon seyrelmesi sonucu canlı hücredeki kalıtım maddeleri onarılmaz zarar görür ve özellikle ozon tabakasının seyrelmesiyle birlikte insanın özellikle bu zararlı ışınların daha fazla yeryüzüne ulaşmasıyla birlikte DNA ve RNA yapısı bozulacaktır. O yüzden bu yanlış bir bilgi. Ozon seyrelmesi küresel ölçekte sıcaklığın artmasına neden olmaktadır. Zaten iklim değişikliğinden kastı bu verilen B şıkkındaki durumda. Ozon seyrelmesi sonucu canlı hücredeki kalıtım maddeleri onarılmaz daha çok zarar gördüğü için D şıkkı doğru cevabımız oldu.
Asit yağmurlarının görüldüğü bir bölgeyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Su kaynaklarında zehir birikimi fazladır ki asit yağmurlarıyla özellikle gökyüzündeki zehirli gazlar suyla birleşiyor ve bu da su kaynaklarının zehirlenmesi ya da kirlenmesine sebep oluyor. Yapılarda ve metallerde yıpranma ki tarihi eserlerde yıpranma. Toprakta organik madde birikimi değil ki organik madde asit yağmurlarıyla daha da azalacaktır. İnsanlarda solunum yolu hastalıkları ortaya çıkıyor. Bitkilerin yaprak ve gövdelerine bulaşan kimyasallar gelişimi engelleyip bitkiyi kurutabiliyor. O yüzden burada doğru cevabımız toprakta organik madde birikimi fazla kısmında yanlış bilgi söylenemez olan kısım oldu. C şıkkını doğru cevap olarak aldık.